Tek bir inancı değiştirerek tüm biyolojinizi değiştirebilirsiniz. Doktor Joe Dispenza, eğer bunu söylersen, vücudun bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Bu cümle abartılı gibi görünse de unutulmuş bir gerçeği barındırıyor. İnsan vücudu sadece ilaçlara veya dışarıdan uygulanan tedavilere cevap vermiyor. Öncelikle kendinizle nasıl konuştuğunuzla ilgili, her kelimenin ardındaki titreşimle, her gün tekrarladığınız cümlelere kattığınız duyguyla, şu anda içinizde bir şeyler oluyor. Hücreler çoğalıyor, hormonlar salgılanıyor, sinir devreleri tanıdık kalıpları harekete geçiriyor. Peki ya tüm bu dinamiği sadece dilinizi seçerek değiştirebilseydiniz? Ya iyileşmeniz bir sınav değil de henüz vermeyi öğrenmediğiniz sessiz bir emir olsaydı? Çoğu insan fiziksel dönüşümün bedenin kendisiyle başladığına inanır. Beslenme, ilaçlar ve dinlenmeyle. Ama önce gelen bir şey var. Daha incelikli ve sonsuz derecede daha güçlü bir şey. Biyolojiniz inandığınız şeylere tepki verir. İnandığınız şeyler ise farkında olmadan bile kendinize tekrarladığınız şeylerden gelir. Bugün içinizde zaten var olan bir kodu yeniden harekete geçirme gücüne sahip beş kelimeden ilkini öğreneceksiniz. Dışarıdan gelmeyen, enerji alanınızın derinliklerinde titreşen bir kod. Kelimeler sadece seslerden ibaret değil. Onlar frekans, niyet ve emir ve ilk kelime Rönesans. Bu kelime kadim ve çabuk unutulan bir sembolü beraberinde getiriyor. Bir döngünün sessiz sonunu ve yeni bir titreşimsel başlangıca daveti temsil ediyor. Uyandığınızda ve dediğinizde bugün yeniden doğdum, sadece konuşmuyorsun, yaratıyorsun. Yeni bir enerji kararnamesi imzalıyorsun. Vücuduna şunu söylüyorsun: artık dünün versiyonu değiliz. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü vücudunuz tekrar eden kalıplara alışkındır. Dün neler hissettiğinizi hatırlar, korkuları öngörür, acıyı hafifletir ve olanlara uyum sağlar. Vücudunuz geçmişin mükemmel bir kaydedicisidir. Ve eğer onu yeni talimatlarla bölmezseniz kendini tekrar eder. Yeni bir gün başlar ama içeride her şey aynı kalır. Uyanıyorsun ve seni rahatsız eden şeyi düşünmeye başlıyorsun. Telefonunu açıyorsun, mesajlarını okuyorsun, duygularını yeniden yaşıyorsun. Beynin aynı devreleri harekete geçiriyor, vücudun aynı hormonları salgılıyor. Gerçeklik, dünün frekansına göre kendini yeniden inşa ediyor. Ve sonra kendinize şunu soruyorsunuz. Neden hiçbir şey değişmiyor? Çünkü kuantum alanı iradenize değil, titreşiminize tepki verir. Size istediğinizi vermez, size istediğinizi geri verir ve titreşirken. Ve işte tam da bu noktada Rönesans.
Gününüze şunu söyleyerek başladığınızda yeniden doğdum ince bir şey oluyor. Sanki beden bir anlığına duruyor, bilinçaltı uzun zamandır hissetmediği bir şeyi hissediyor. Bir şifre çözülüyor. Eski versiyonun katılığı yerini yeni bir şeyin hafifliğine bırakmaya başlıyor. Dün ne olduğu önemli değil. Yeniden doğuşun dili evrene şunu söyler: daha fazlası olmaya hazırım. Ve bu her şeyi değiştirir. Peki bu yeni başlangıcı beş dakikadan fazla sürdürebilir misiniz? Yoksa zihniniz sizi bedeninizin ezberlediği duygusal çukura mı sürükleyecek? Yeniden doğuş sadece bir kelime değil, titreşiminize bir bağlılık, bilinmeyene bir davet. Henüz nasıl hissedeceğinizi bilmediğiniz ama öğrenmeye istekli olduğunuz şeye doğru. Ve belki de uzun bir aradan sonra ilk defa vücudunuz artık geçmişi yeniden yaşamasına gerek olmadığını fark eder. Seninle yeniden doğabilir, yeni talimatlar alabilir, seni dinleyebilir. Çünkü evet, konuştuğunuzda hissettiklerinizi bedeninizde hisseder. Ve eğer gerçekten inanıyorsanız buraya yorum yapın. Evrenin beni tanıyabilmesi için yeniden doğmayı kabul ediyorum. Yaz, ilan et. Evrenin seni tüm gücüyle duymasına izin ver. İçinizde titreşen şey. Birçok kişi izliyor, heyecanlanıyor ama abone olmayı unutuyor. Bu da birlikte yarattığımız alanın enerjisini zayıflatıyor. Bu videoda özgün bir şeyler hissettiyseniz abone olun ve bu frekansın canlı kalmasına yardımcı olun. Bu görevi daha da desteklemek istiyorsanız teşekkür ederiz e tıklayın. Gönderdiğiniz enerji katlanarak geri döner. Zaten yorgun uyanmak, tavana bakıp bir günün ağırlığının tekrarlandığını hissetmek. Milyonlarca insan şu anda tam olarak bunu yaşıyor. Bu sadece fiziksel bir yorgunluk değil, varoluşsal bir yorgunluk. Anın içinde olma hissi ama gerçekten canlı olmama hissi. Çevremizde uyarıcılar olmasına rağmen duygusal olarak uyuşukluk. Ve tüm bunların en rahatsız edici yanı ne? Çoğu zaman değişime nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. Bu rutine aşina olabilirsiniz. Alarmınız çalar, gözlerinizi açarsınız ve daha uyanmadan zihniniz aynı eski dosyaları çalmaya başlar. Bilinçli olarak seçmediğiniz ama yankı gibi tekrarlayan düşünceler, finansal endişeler, kaçırdığınız mesaj, iş toplantısı, geride kalmanın sessiz korkusu. Tüm bunlar kahvenizden ilk yudumu almadan önce bile zonklamaya başlar ve farkında olmadan geçmiş benliğinizde yankılanmaya başlarsınız. İki çocuk annesi kırk iki yaşındaki Laura, değişim özlemi çekse de kendini hep aynı versiyonunda sıkışıp kalmış bulduğunu söyledi. Bütün gün çalışıyor, herkese karşı nazik davranıyor ve evle ilgileniyordu. Ancak içten içe iç dünyasının durgun olduğunu hissediyordu.
Her zaman dışarıdan bir şey bekliyordu. Bir davet, bir mucize, yeni bir döngü. Ta ki uyandığında kim olmak istediğine gerçekten karar vermeden neredeyse on yıl geçirdiğini fark edene kadar. Ve o anda sizin şimdi anlamaya başladığınız şeyi o da anladı. Gerçekliğiniz ona gönderdiğiniz talimatları değiştirmediğiniz sürece değişmeyecektir. Bu eğitim basit bir kelimeyle başlıyor. Küçük görünen ama içinde bir evren barındıran bir kelime: seçenek. Seçmek, bedeninize, zihninize ve kuantum alanınıza şunu söylemek demektir. Artık başıma gelenlerin rehinesi değilim. Artık başıma gelmeye başlayanların yaratıcısıyım. Seçmek, otomatik kalıbı kırmak demektir. Uyandığınızda hissettiklerinizin kader olmadığını, bir refleks olduğunu kendinize söylemek demektir. Ve eğer bir refleksse değiştirilebilir. Seçim yapmak, çoğu zaman bitkinliğin ortasında verilen sessiz bir karardır. Zehirli bir pozitiflikle ilgili değil, sadece kendini görünmez hissedenlerin anlayabileceği bir cesaretle ilgili. Bugün gücüm olmasa bile farklı hissetmeyi seçiyorum diyebilme cesaretiyle farklı düşünmeyi, farklı nefes almayı, dış dünya aynı kalsa bile. İşte birçok kişinin başarısız olmasının sebebi tam da budur. Çünkü değişimin önce dışarıdan gelmesini beklerler. Ama gerçek şu ki, değişim ancak karar içeriden geldiğinde gerçekleşir. Basit bir karar. Ayağa kalkıp şöyle demek gibi, bugün barışı seçiyorum, bugün güveni seçiyorum. Peki etrafınızdaki her şey size eski düzeni hatırlatırken bu seçimi nasıl sürdüreceğinizi biliyor musunuz? Laura, bunu aklında tutarak günlük hayatında uygulanabilir yöntemler aradı. Hiçbir şey karmaşık değildi. Binlerce sorumluluğu olan yetişkin bir kadının erişemeyeceği hiçbir şey yoktu. İşte bugün sizinle paylaştığım şeyi böyle buldu. Zihni tam da bu bilinçli seçim anahtarını kullanarak günde sadece beş dakikada yeniden düzenleyen bir yöntem. Sinir bilimi, yoğun duyguları ve pratik eylemi birleştiren bir yol. İşte bu ilke, Joe Dispenza'nın Q R V yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayata ulaşmak için günde beş dakika boş vaatler içermeyen, ancak iç dilinizi ve onunla birlikte tüm titreşim alanınızı dönüştürmenize yardımcı olacak net talimatlar içeren basit bir rehber. Eğer bu sizi etkilediyse e-kitabın bağlantısı bu videonun altına sabitlenmiş yorumda mevcuttur. Değişimi derinden arzulasanız bile neden bu kadar zor olduğunu hiç merak ettiniz mi? Acıdan, kaygıdan veya o kalıcı semptomdan kurtulma arzunuz ne kadar güçlü olsa da içinizdeki bir şey neden direniyor? Cevap orada değil, bedeninizin içinde gizli.
Vücudunuzun hafızaları var. Her acı verici deneyimden, her tekrarlayan düşünceden, her sindirilmemiş duygudan ders çıkarmıştır ve zamanla kendi kendine hareket etmeye başlamıştır. Değişmek istersiniz ama vücudunuz zihninizden daha fazlasını biliyormuş gibi davranır ve çoğu zaman da kazanır. Gerginlik, kaçış, geri çekilme ile tepki verir ve artık anlam ifade etmeyen ama yine de kalmakta ısrar eden bir versiyonunuzda sıkışıp kalmış hissedersiniz. İşte bu yüzden bu bölümdeki kelime çok önemli. İzin. Vücudunuza aynı yolu izleme izni verdiniz mi? Yoksa ona bırakabileceğini, güvenebileceğini, kendini iyileşmeye açabileceğini açıkça söylediniz mi? İzin vermek, teslim olmak veya pasif bir şekilde kabul etmek anlamına gelmez. Alan yaratmakla ilgilidir. Bedeni tetikte olma halinden çıkarıp mevcudiyet alanına geri getirmekle ilgilidir. İzin vermek, gergin bir noktaya dokunup burada güvendesin demektir. İzin vermek, aynaya bakıp bırakıyorum, iyileşmeye izin veriyorum demek demektir. Kaç kez içten içe artık hiçbir şeye güvenmediğiniz için her şeyi kontrol etmeye çalıştınız? Kaç kez sanki kendinizle savaşıyormuş gibi aceleyle bir çare bulmaya çalıştınız? Şimdi tam tersini hayal edin. Bir an için gözlerinizi kapatıp bedeninize artık kendinizi korumanıza gerek yok, ben buradayım, dinlenebilirsiniz dediğinizi hayal edin. Bu hareketi birkaç gün boyunca bilinçli olarak tekrarlasanız içinizde neler değişirdi? Beden saldırı karşısında dönüşmez. Nezakete, güvenliğe ve titreşimsel uyuma tepki verir. İzin verme durumuna girdiğinizde yeni bir frekans yerleşmeye başlar. Gerilim etkisini kaybeder. Duygusal kalıpların katılığı çözülür ve uzun zamandır ilk kez farklı bir hafiflik hissedersiniz. Dışarıda olanlara değil, içinizde olanlara izin verdiğiniz şeylere bağlı olan bir hafiflik. Peki neden rahatlamaktan suçluluk duyuyoruz? Neden acı çekmenin bir çaba göstergesi olduğuna ve barışın acıyla elde edilmesi gerektiğine inanmaya devam ediyoruz? Bu, atalardan kalma bir programlama. Nesiller boyu hayatta kalmayı öğrenmiş, ancak buna izin vermemiş insanların kök saldığı bir inanç. Ve siz onu yıkmak için buradasınız. İyileşme, kendinizi iyileştirmeye çalıştığınızda gerçekleşmez. Vücudunuzun doğal denge durumuna dönmesine izin verdiğinizde gerçekleşir. Ve bu dönüş duygusal bir kararla başlar. İzin vermek. Birbirinize anlatmaya hazır mısınız? Eğer bu kelimenin vücudunuzun sessizce istediği bir şeyle örtüştüğünü düşünüyorsanız, düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın.
Evrenin beni şifaya doğru yönlendirmesine izin veriyorum. Bu sıradan bir cümle değil, bir portal. Daha önce sadece direnç olan yerlerde yollar açabilecek titreşimsel bir sinyal. Evren sizin izin verdiğiniz şeye yanıt verir ve belki de bugün doğru kapıyı açtınız. bin dokuz yüz doksan beş yılında Kaliforniya Üniversitesi'ndeki nörobilimcilerin dikkatini çeken basit ve az tartışılan bir deney vardı. Orta dereceli depresyon teşhisi konan hastalardan görünüşte önemsiz bir görevi tamamlamaları istendi. yirmi bir gün boyunca her gün minnettar oldukları üç şeyi listelemeleri. Hiçbir farmakolojik müdahale yok, yoğun terapi seansları yok, günde sadece üç cümle ve yazdıklarını düşünmeleri için bir sessizlik molası. Sonuç mu? Çalışmanın sonunda katılımcıların yüzde yetmişinden fazlası ruh hali, konsantrasyon ve uyku kalitesinde önemli iyileşmeler bildirdi. En şaşırtıcı olanı ise etkinin deney bittikten sonra bile devam etmesiydi. Minnettarlık doğru kelime. Varlığıyla hissedildiğinde vücudun biyokimyasal alanını değiştiren bir güçtür. Sadece önemli olaylara özgü bir his değildir. Tam tersine, an ne kadar basitse o kadar güçlü olur. İşte sırrı. Bir şey olmadan önce şükretmek, bir insanın yapabileceği en güçlü eylemlerden biridir. Hoş bir jest olduğu için değil, kişinin frekansını değiştirdiği için. Ve bu sadece felsefeyle sınırlı değil. Nörobilimsel çalışmalar, gerçek minnettarlık duygularının limbik sistemi, özellikle de hormonları, uykuyu ve iştahı düzenlemekten sorumlu hipotalamusu harekete geçirdiğini gösteriyor. Ayrıca beynin empati, haz ve dopamin salınımıyla bağlantılı bölgelerini de harekete geçiriyor. Başka bir deyişle, derin minnettarlığı ifade etmek, biyolojinizi esenlik için yeniden programlıyor. Dahası, beyninizi almaya hazır olduğunuzu gösteren bir titreşim sinyali gönderiyor. Peki çoğu insan ne yapar? Bekler. İdeal ilişkiyi bekler. Zam. Tam bir iyileşme. Ancak o zaman kendilerine şükran duyma izni verirler. Ve bu gerçekleşene kadar hayal kırıklığı, kaygı ve kıtlık gibi frekanslarda kalırlar. İçsel bir his yaratmak için dış dünyada bir değişiklik beklerler. Ancak kuantum fiziği bunun tam tersini kanıtlıyor. His önce gelir. Gerçeklik daha sonra tepki verir. İşte bu yüzden birçok insan aşağı yukarı aynı şeyi ifade ediyor. Çünkü aşağı yukarı aynı hissediyorlar. Çünkü ancak hayat onlara istediklerini verdiğinde minnettarlık duyabiliyorlar. Ve evren yargılamadan yalnızca en tutarlı şekilde koruduğunuz duygusal alana yanıt veriyor. Şimdi Elisa adında bir kadın hayal edin.
elli yaşında zorlu bir boşanmanın ve acı dolu bir mesleki kaybın ardından sanki hayatı durmuş gibi hissediyordu. Bedeni yorgundu, ruhu ise hissizdi. İçindeki her şey artık dört gözle bekleyecek hiçbir şey olmadığını haykırıyordu. Ta ki aynanın karşısında bir an sessiz kalıp kendi kendine şöyle diyene kadar: burada olduğum için minnettarım, her şey yolunda olduğu için değil, hala yeni bir şeye dönüşebildiğim için. Bu bir dönüm noktasıydı. Sihirli veya anlık değildi. Ama o anda Elisa'nın bedeni farklı bir şey hissetti. Acıdan değil, kabullenmekten gelen duygusal bir talimat. Ve bu, değişimi başlatmak için yeterliydi. Sonucu görmeden şükretmeye başladığınızda, isteme sıklığından alma sıklığına geçersiniz. Evrene, şimdi kabul ediyorum, şimdi onaylıyorum, şimdi onunla rezonans içindeyim demek gibi bir şey. Ve sonra bir şey sessizce yeniden düzenlenmeye başlar. Nasıl olacağını anlamaya gerek yok. Ne zaman olacağını kontrol etmeye gerek yok. Minnettarlık mucizeden önce gelir çünkü gerçekleşmiş gibi titreşir. Bu evrenin anladığı dildir. Ve bu gerçekliğiniz için yeni bir senaryo yazmaya başlayan frekanstır. Hayatınızı kontrol eden sessiz bir güç var. Dış koşullarda veya kararlarda değil. Her gün farkında olmadan bile kendinize söylediğiniz şeylerde yatıyor. Ve belki de gerçekliğiniz üzerinde en büyük etkiye sahip olan şey dünyanın size söyledikleri değil, içten içe doğru olarak kabul ettiklerinizdir. Çünkü evren dileklerinize değil, kabul ettiklerinize tepki verir. İşte bu yüzden bu bölümdeki kelime en güçlüsüdür. Benim. Benden sonra koyduğunuz her şey bir emir haline gelir. Bir program, bir titreşim, bir kimlik. Dikkat ederseniz kendinize tekrarladığınız cümlelerin çoğunun şu yapıyla başladığını fark edeceksiniz. Ben endişeliyim, ben başarısızım, ben unutkanım, ben sorunum. Peki hiç durup kendinize bu ifadelerin nereden geldiğini sordunuz mu? Hayatınızın hangi noktasında bunları mutlak gerçekler olarak tekrarlamaya başladınız? Hiç kimse küçük olduğuna inanarak doğmaz. Yetersizlik hissi sonradan edinilir. Tekrarlara dayalı duygusal bir program gibi yerleşmiştir. Çocuklukta duyulan sözler, biriken reddedilmeler, işlenmemiş başarısızlıklar. Tüm bunlar kim olduğunuzu ve dolayısıyla hayattan ne alıp alamayacağınızı dikte eden bir iç ses yaratır. Peki ya senaryoyu hemen şimdi yeniden yazabilseydiniz? Bir an için her ben varım dediğinizde tüm evrenin bir sonraki adımı dinlemek için durduğunu hayal edin. Bu cümleyi gerçekliğin yeni bir versiyonuna erişmek için bir şifre olarak düşünün ve sonra şöyle deyin: ben iyileşiyorum, ben dengeyim, ben bilinci dönüştürüyorum.
Enerji alanınızda ne değişmeye başlıyor? Bu olumlamalar sadece söylenmekle kalmayıp gerçekten hissedildiğinde içinizde ne değişiyor? Kuantum fiziği, gözlemin maddenin davranışını değiştirdiğini zaten göstermiştir. Kendimizi, varlığımız, duygularımız ve niyetimizle kendimiz hakkında yeni bir şey ifade ederken gözlemlediğimizde bir şeyler yeniden yapılandırılır. Beyin bağlantıları yeniden düzenlenmeye başlar. Kimyasal süreçler hizalanır, alan tepki verir ve daha önce yalnızca geçmiş kalıpları tekrarlayan beden yeni bir varoluş frekansında titreşmeye başlar. İşte bu yüzden sürecin bu noktası göz ardı edilemez. Ben, bilinçli yaratımın eksenidir. Olmaya karar verdiğiniz kişiyi destekleyen titreşimdir. Ve dikkatli seçim yapmalısınız. Çünkü dış dilinizi değiştirmek yeterli değildir. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve bedeninizi yeni kimliğinizle uyumlu hale getirmelisiniz. Çevrenizdeki her şey size hala eski benliğinizi hatırlatırken dönüşümü sürdürmenin tek yolu budur. Ama artık biliyorsun. Değişimin kalbinden gelenle başladığını biliyorsun ve titreşimini değiştirerek evrenin sana sunduğu olasılıklar alanını değiştirdiğini biliyorsun. Mesele kendini ikna etmek değil. Asıl mesele deneyimlemek istediğin şeyin frekansını yaymaya başlamak, ta ki gerçeğe dönüşene kadar. Burada duyduklarınız artık görmezden gelemeyeceğiniz bir bilinç uyandırdıysa hemen ilan edin. Yorum bırakın. Ben etrafımdaki her şeyi dönüştüren alanım. Bu sizin aktivasyonunuz, bilginin frekansa dönüştüğü an. Gerçekliğe tepki vermeyi bırakıp onu yaratmaya karar verdiğiniz nokta. Ve eğer bu yeni titreşimi günlük hayatınıza nasıl uygulayacağınızı, inşa ettiğiniz yeni kimliği destekleyen ritüeller, sözler, kararlar ve jestlerle pratik ve tutarlı bir şekilde nasıl entegre edeceğinizi öğrenmek istiyorsanız hazır olun. Videonun bir sonraki bölümü, bu farkındalığı somut bir gerçeğe nasıl dönüştüreceğinizi gösterecek derin ve heyecan verici bir adım adım rehbere ayrılmış olacak. Buraya kadar geldiyseniz, içinizdeki bir şeyin daha ileri gitmeye hazır olması demektir. Belki de bunu ilk kelimeden itibaren hissettiniz. Bu videoda sadece kavram değil, aynı zamanda davet niteliğinde olan beş titreşimsel kodu inceledik. Yeniden doğuş, seçim, izin, minnettarlık, ben varım. Her biri bir anahtar taşıyor.
Ve birlikte çevrenizdeki her şeyi dönüştürebilecek yeni bir iç alan oluşturuyorlar. Şimdi onu uygulama zamanı. Bilgiyi deneyime, bilgiyi titreşime, düşünceyi pratiğe dönüştürme zamanı. Ve bu plan sonuna kadar azmetmenizin, her parçayı mevcudiyet ve hakikatle algılamaya açılmanızın ödülüdür. Basit ama derin, incelikli ama güçlü ve her şeyden önemlisi mümkün olacak şekilde tasarlandı. Uyanarak başlayın. Gözlerinizi tamamen açmadan önce ilk kelimeyi hatırlayın, yeniden doğuş. Niyetli bir şekilde nefes alın ve zihninizden şunu tekrarlayın. Yeniden doğuyorum. Geçmişte ne olduğu önemli değil. Bedenin yeni bir emre ihtiyacı var. Sonrasında bir dakika sessiz kalın. Sadece hissedin. Sadece var olun. Sonra hala uzanmış haldeyken kim olmak istediğinizi seçin. İkinci kelime seçtir. Fısıldayın veya net bir şekilde düşünün. Kim olacağımı ben seçiyorum. Uzak görünse bile yeni benliğinizin görüntüsünü hayal edin. Sanki çoktan gerçekmiş gibi hayal edin. Beynin yeni bağlantılar kurmak için bu görüntüye ihtiyacı vardır. Uyandığınızda elinizi göğsünüze koyun. İşte üçüncü kelime tam da burada devreye giriyor. İzin. Bedeninize kendime yeni bir şey hissetme izni veriyorum deyin ve üç derin nefes alın. Bu basit hareket, parasempatik sinir sistemini harekete geçirerek bedene güvende olduğunu bildirir. İşte şifanın gerçekleşebileceği durum budur. Dışsal aktivitelerinize başlamadan önce bir an gözlerinizi kapatın. Küçük görünen ama minnettarlığı hak eden bir şey düşünün. Bunu haklı çıkarmayın. Sadece hissedin. Dördüncü kelime minnettarlıktır. Şunu onaylayın. İçimde titreşen, henüz oluşmamış olsa bile her şeye minnettarım. Bu titreşimin sıcaklığını hissedin ve yayılmasına izin verin. Gün boyunca beşinci kuralı aklınızda tutun. Benim. Aklınıza otomatik bir düşünce geldiğinde onu değiştirin. İçinizden veya sessizce tekrarlayın. Yaşamayı seçtiğim hayatın frekansıyım. Bunu zahmetsizce ama bilinçli bir şekilde yapın. Bedeniniz anlayacaktır, alanınız yanıt verecektir. Bu döngüyü yirmi bir gün boyunca tekrarlayın. Her gün yoğun görünmese bile, dış dünya hemen değişmese bile. Dönüşüm aceleye bağlı değil, azme bağlıdır. Ve siz onu inşa etmeye çoktan başladınız bile. Bu videonun herhangi bir yerinde ruhunuzun zaten bildiği ama unuttuğu bir şeyi duyduğunuzu hissettiyseniz, O zaman sürece çoktan başlamışsınız demektir. Eğer bu sözler içinizdeki gizli noktalara dokunduysa, örneklerde, acıda, iyileşmesine izin verilmesi gereken sessiz duraklamalarda kendinizi tanıdıysanız, bir sonraki adımı atmaya hazırsınız demektir. E-kitap Joe Dispenza'nın Q R V yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayata ulaşmak için günde beş dakika bu sadece ek bir içerik değil. Dönüşümün yüzeysel teorilerle değil, rehberli pratik, duygusal yönlendirme ve günlük titreşimsel eylemlerle elde edilebileceğini anlamış olanlarınız için özel olarak oluşturuldu. Bu videoda duyduğunuz her şeyi büyük sonuçlar doğuran küçük eylemlere dönüştüren, yapılandırılmış, doğrudan ve son derece insani bir yolculuk. Eğer daha önce değişmeyi denediyseniz, ilerlemek için derin bir arzu duyduysanız ama bu dürtüyü nasıl sürdüreceğinizi bilemediyseniz, bu e-kitap sizin için yazıldı. Özlem duymayı bırakıp yeni bir versiyonla yaşamaya başlamak isteyenler için. Bağlantı bu videonun yorumlar bölümünde. Ve burada uyandırmaya başladığınız şeyle tezahür ettirmeye hazır olduğunuz gerçeklik arasında bir köprü olabilir. Bu içerik sizi etkilediyse, içinizde derinlerde bir yerlerde söylenen her şeyin doğruluğunu fark ettiyseniz, hemen kanala abone olun, videoyu beğenin ve deneyimlerinizi veya sorularınızı yorumlarda paylaşın. İsterseniz bunu anonim olarak da yapabilirsiniz. Rica ederim, çünkü bu yolculuk bu videoyla bitmiyor, daha yeni başlıyor.